Programa nasıl dosya aktarabiliriz? Başka bir dosyanın içeriğini ona bakalım. Burada belli uzantılar var. Bunlardan herhangi biri programa aktarılabilir. Benim daha önce hazırladığım deneme için yapacağımız yine Wikipedia'dan belli başlıklar. Bunu seçip burada Ay Dağları seçili. Ona dikkat edelim. Aç dediğim zaman bana dönüşüm için seçenekler sundu. Sistemin kendi ayarını koruyorum. Ekle dediğim zaman hemen Ay Dağları'nın altına gördüğünüz gibi böyle bir belge oluşturduk. Ama şimdi şöyle bir durum var. Mesela bunları tek tek seçip kesip yapıştırıp bölerek bu gibi bir tek belge oluşturmak isteyebilirim. Bunun gibi dosyalarda yapacağımız şöyle bir şey var. Bunu siliyorum. Burada bunları kapatıp ana sayfayı seçelim. Burada ekle ve böl diye bir seçenek var. Şimdi bunu seçtiğim zaman program bana benim de belirleyebileceğim bir karakter de olabilir bu. Diyor ki başında bu çatal ya da diyez işareti olan başlıkları ayrı dosya olarak böler misin diyor. O yüzden de ben burada her dosyanın başına bu işareti ekliyorum. Her dosyanın diyorum, pardon. Her ana başlığın ilk harfinin başına ekledim. Kaydettim. Şimdi buradan hemen dosyamızı seçelim. Artık başında bu işaret olan bütün kelimeler ayrı bir bölüm olarak aktarılacak. OK'ye basıyorum. Yeni sistem seçiyorum. Evet. Gördüğünüz gibi text dosyasında açılan bir taraftan ayın iki yüzünü buraya aktardı. Diğerleri burada tek tek görebiliyoruz. İyi bir özellik. Uzun ve başlıkları belli olan yazıları bu şekilde aktarabiliriz. Bunun dışında dışa nasıl aktarabiliriz? Ona da biraz bakalım. Onu ayrı bir başlıkta inceleyelim. Hadi o zaman.